Toğalıp geliyorum hemen. <entertainen> 60 <laughs> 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 Teşekkürler Kemal. Güzel oynadık ama ya. E es eski şehir mi Kemal? <gülüyor> <gülüyor> bir bir Bu serbest ulan. olsun. Onurcan'a serbest olsun. Ben bir dakika mı? Bir. Tamam abi, tamam abi, tamam yapmayın abi. abi. yapmayın abi. yapmayın abi, yapmayın. yapmayın. ya, yapmayın. Kemal abi, Kemal abi, Kemal abi. Abi <laughs> bozsay mı abi? Abi abi. <laughs> arabayı bin, arabayı bin. Abi, abi. bozsay mı abi? Arabayı bin, arabayı bin, arabayı bin, Hop <laughs> siktir Son git şimdi. Son 400'lüğe gelirken Gül Batur birinci. Şah Batur sondan geliyor. Gül Batur birinci, Şah Batur geliyor. Gül Batur birinci geliyor. Zımba! Amına gitsin bu. Her yap artık. Hadi oğlum. Öğret abinin açıya bakar mısın? Abi. Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ne sardı değil mi? Biz bu seriyi niye bıraktık ya? Ama iyi atıyorlar ha, bir şey değil mi? <laughs> 300 bin olacağız lan. Allah bak videoların.